İlk gün göz göze geldiğimizde elbiseni çıkar sandığında. Giyin kuşan, benze bahar ağaçlarına gülüm. Seyredeyim tepeden tırnağa seni. Göreyim yılbaşı ağacı gibi süslendiğini. Işıl ışıl, yeşil yeşil. İlk gün göz göze geldiğimiz elbise, çorapların örümcek ağından ince olsun. Ayakkabıların taze badem kabuğu gibi narin, boynunda gerdanlığın olmalı. İlk gün göz göze geldiğimiz elbiseni çıkar sandığından. Geç aynanın karşısına, seyredeyim ulan tepeden tırnağa seni, göreyim yılbaşı ağacı gibi süslendiğini. Odama girdin, ayak bastın. Bin yıllık beton, çayır, çimen, güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde.